Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Dabbe 4 filmin çekildiği Kıbledere köyüne geldik. Çok fazla yorumlarda soruldu, çok fazla sosyal medyada gündem olan yerin son halini görüyoruz zaten şu anda evlerin yıkıldığını. Buradaki olayları kimi YouTuber'lar çok fazla büyüttü bunu. Olayları izledikten sonra biz de bu olayın gerçekten çok fazla abartıldığını düşündük. Kimileri geldiğinde ise olaylar çok fazla abartılmıyor, gerçek diye her şeyi falan dediler. Bakalım bugün hep birlikte sizinle birlikte bu olayı çözmeye çalışacağız. Evlerin hepsini teker teker girmeye çalışacağız elimizden. Yukarıda türbe var, oraya da gitmeye çalışacağız. Kısaca size tamamen gerçeklerin hepsini bu videoda göstereceğiz. Gece çekim için geldik buraya. Gece affedersiniz çekimlerin hepsini sunacağız zaten orada da. Her şeyi orada açık ve net olarak göreceksiniz. İnşallah bir şey sıkıntı gelmez başımıza. İsterseniz videomuza geçelim. Şöyle isterseniz çekin etrafı. İki kişi olarak geldik. İnşallah bir şey olmaz. Köyden bir arkadaşla birlikte geldik. O bir tık daha bu konular üstün. Onu da kameraya verdik. O da zaten olayları gördüğü kadarıyla, bildiği kadarıyla anlatmaya çalışacak olayları. İsterseniz anlatın bize bu köyün sırrı nedir?
Bu köyün sırrı.
Evet.
Üç arkadaş define aramaya çıkıyorlar. Buradan üç arkadaş bir define buluyorlar. Bu defineyi bir tanesi başka bir köye, bir tanesi başka bir köye, bir tanesi de bu köye yerleşiyor. Defineyi bulan arkadaş.
Evet.
Sonra buradaki arkadaş defineyi harcamaya kalktığı zaman öbür arkadaşlarla aralarında, kendi aralarında büyük bir sorun yaşadıkları için öbür arkadaşın elindeki istikakını alıyor. İstikakını aldığı için öbür arkadaş bunu burada üç harflerle ilgili bir nuska yapıyor ve tuvalet çukurunu gömüyor. Ve buradaki yaşayan arkadaş çıldırdığı için ailesine ve kendilerine ve arkadaşlarına katliam ediyor. Tuvalet çukurundaki ilaçtan dolayı. Ve bu bazı sırlarımız var. Onları da biraz sonra devam edeceğiz.
Evet beyler, şu anda kısaca başlangıç olarak özet olarak geçtik. Şu anda evlere elimizden geldiğince girmeye çalışacağız. Ama kendimizi fazla risk almayacağız. Şeyden dolayı evler malum görüyorsunuz zaten çok fazla yıkılmaya yakın yerler. Baktığımızda ise burası bir yerleşim yeri. Bizden önce de gelenler varmış zaten. Her yer zaten ayak izi. Araçlar falan buraya kadar gelebiliyor. Ama yollarımız bozuk, bilginiz olsun. Tam olarak konumunu da paylaşacağız buranın nerede olduğunu. Bunu da size şimdiden bilgisini vereyim. Elimizden geldiğince gezmeye çalışacağız. Elimizden geldiğince buradaki alanları çekmeye çalışacağız. Bakalım. Şu anda rastgele bir eve gireceğiz. Hiç kimse yok yanımızda. Sadece iki kişi geldik. Tekrardan söylüyorum. Diğerlerini izlediğimiz videolarda 10-15 kişi gelip kamera arkasında korkutuyorlar falan. Bakalım bizim göremediğimiz şeyleri siz görebilecek misiniz? Elimizden geldiğince buyurun. İlk başta şu eve bir girelim.
Yukarıdan taş taşmışlar.
Şuradan bir öz çekim alabilirsin.
Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi hemen incir ağacı.
Fazla şey yapma. İçeri girme. Yukarı bir çek istersen şöyle de millet görsün diye yakında girmediğimizi. Kiremitler yıkılmaya çok yakın olasılıklarla kalmış artık. Çünkü evler dediğimiz gibi yıkılmaya yakın olduğu için fazla kendimize risk almayacağız.
Şimdi
Her yerde çivili tahtalar var. Ya elimizden geldiğince dikkatli olmaya çalışıyoruz. İsterseniz şöyle bir içeri doğru öz çekim almaya çalışalım. Girme istersen. Sen de risk atma.
komple göçmüş. Şuradan şöyle gösterebiliriz.
Şuraya istersen bir camdan bir çekim al. Biz kendimizi göremiyoruz ama sizler için göstermeye çalışıyoruz çekimlerimizde. Gördüğünüz gibi evler tamamen yıkılmaya yakın bir olasılıkta kalmış artık. Kimileri bu olaylardan ötürü olduğunu söylüyor. Kimileri baktığımızda ise kentsel dönüşümden dolayı artık evler eski bir olasılıkla kaldığı için yeni yerleşim yerleri yapılmıyor burada. Buraya çok fazla YouTuber geldi. İzlemişsinizdir videolarını. Bu videoda tamamen her şeyi gerçek olarak anlatmaya çalışacağız elimizden geldiğince. Gördüğünüz gibi tarih yazmışlar. Göz çizmişler. Şurayı istersen göster. Bu da bir tık böyle herhalde sanırsam oyun olarak yaptıkları bir alan diye tahmin ediyorum. Şöyle size göstermek amaçlı bu çekimleri yapıyoruz. Biz kendimiz evlerin içine giremiyoruz maalesef ki. Çünkü yıkılmaya olasılık. Bakalım kameralarda siz farklı bir şey görecek misiniz? Şu taraflarda yine tarihlerimiz var. Bu ev bir tık böyle bir olasılıkla sağlam gibi gözüküyor. Şöyle mikrofonu size birlikte girelim. Evet beyler, şu anda görüyorsunuz. Duvarda yazılar var. Bizden önce gelenlerden ufak bir hatıra sanırım. Şu aşağıdaki kıyafet de çeker misin? Herhalde önceden kalma herhalde bu kıyafetlerimiz falan var şu aşağıda diye tahmin ediyoruz. Gelin isterseniz fazla risk atmayalım birbirimize. Çünkü dediğimiz gibi evler yıkılmaya yakın olduğu için kendimize fazla risk atmaya gerek yok. Şuradaki evleri de ufaktan çekin. Dikkat edin kendinize zarar gelmesin. Çivili tahtalar var etrafta. Bolca var hem de. Dabbe 4 filmi tamamen Kıbledere Köy olarak geçen sosyal medyada en gündem olan noktalar bu olaylar aslında burada gerçekleşiyor. Onda geçtiğimizde ise Dabbe 4 filmi burayı esinti alarak yapılan çekilen bir film.
Bu filmin burada esinti alıp çekilmesine geçtiğimizde ise filmin aslında burada çekilmesi lazımdı. Çünkü olayların hepsi burada dönüyor. Dönmesinde geçtiğimizde ise şimdi şurada ileride bir kuyumuz var. Çekimler var. İsterseniz şöyle dikkatlice geçelim. Şu alt tarafta da kuyular gibi bir şeyler var. Dikkat edin lütfen. Sallanıyor zemin. Çok şeye girmeyelim. Şu anda bir öz çekim yapalım sizler için şöyle ufaktan. Gelin isterseniz şöyle inmeye çalışalım. Ya zamanında burada yaşayan insanlar varmış. Zaten görüyorsunuz o olayları. Şöyle koltukları falan bir alabilirsek. Şu şekilde. Fazla. Yani bu da zamanda dediğimiz gibi yaşayan insanlar varmış. Ama zaman geçtikçe, gün geçtikçe her yer dağılıyor. Yerine yıkılıyor. Şurası sanırsam kuyu olabilir. Bir dakika dur. Kameraya dikkat edelim. Evet beyler, şu anda ise çekimde devam etmekteyiz. Dediğimiz gibi evlerin hepsini elimizden geldiğince girmeye çalışacağız. Şu eve giremeyeceğiz maalesef ki. Evler dediğimiz gibi yıkılmaya yakın olduğu için elimizden geldiğince girmeye çalışacağız. Kimi YouTuber'ların korktuğu aşağıda çeşme vardı. İsim vermeye gerek yok. Ya olaylar olabilir. Biz şahsen gündüz gelmeyi tercih ettik. Çünkü ne olur ne olmaz. İnsanlar tedirgin olmakta haklı. Saatler falan derken evler tamamen yıkılmış bir şekilde.
Çeşmemiz.
İleri doğru, çeşmeye doğru gidiyoruz. Çeşme buydu. Evet beyler, şu anda görüyorsun. Ha, dediğim gibi aslında burası tamamen bir köymüş. Köy olmasını da geçtim. Size şunu söyleyebilirim. Kısaca bakmamız gerekirse burası tamamen bir köymüş. Dediğimiz gibi sonradan belki kentsel dönüşümden dolayı ise evler terk edildi. Sonradan ise bu olaylar dönmüş olabilir dediğimiz gibi. Ama elimizden geldiğince sizin için çekim yapıyoruz. Gündüz çekimi. Her şeyi görün net diye. Bakalım bizim videoda göremediğimiz şeyleri siz görebilecek misiniz? Bunları da bir yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Sizin için elimizden geldiğince bu videoyu çekmeye çalıştık. Gece çekimi de yaptık, gündüz çekimi de yaptık. İç çekim ayrı ayrı yaptık. Sizler için burada kaldık. Ya kısaca eğer ki bu videoya güzel bir şekilde like sayısı gelirse en az bir 50 bin like bekliyorum bu videoya. 50 bin like geldiği anda bu videoyu her yerde paylaşın. Herkes de bu olayı bir çözsün. 50 bin like geldiği zaman da ise 24 saat boyunca burada bir gün geçirmeye çalışacağız. Gündüzden geceye kadar bildiğiniz üzere Yeme içme ihtiyaçlarımızı da getireceğiz yanımızda. Hepsini burada karşılamaya çalışacağız. Bakalım neler dönecek. Onların hepsini de canlı yayın açacağız. Bilginiz olsun. Her şeyi YouTube kanalımda canlı yayında göreceksiniz. 50 bin like geldiği anda hiçbir şeyde korkutma, aldatmaca yok.
Duyduğumuz kadarıyla ağanın evi buymuş.
Ağanın evi.
Evet.
Oraya da geçelim.
Burada define bulan yerleşen ağanın evinin bir tanesi evi burası.
Define bulanlardan birinin evine gidiyoruz şu anda. Bakalım. Ufaktan orayı da çekimini yapalım. Dediğimiz gibi yollar çok kötü, bozuk bir şekilde. Dediğimiz gibi kentsel dönüşümden dolayı terk edilmiş bir alan olarak da düşünebilirsiniz. Sizin için elimizden geldiğince öz çekim yapmaya çalışıyoruz. Binalara fazla giremiyoruz. Çünkü dediğimiz gibi binalar yıkılmaya yakın. Herhangi bir kiremit düşmesinde zarar görebiliriz. Çünkü gün geçtikçe artık durulmayan evler bildiğiniz üzere eskidiği için böyle bir şeyler dönüyor. Bakalım şimdi ise define bulanlardan bir kişinin evine geçiyoruz. Asıl evi orasıymış. O evi de çekimini yapmaya çalışacağız elimizden geldiğince. Şu anlık bir şey rastlamadık Allah'a şükür. Ama şunu fark ettim. Buradaki ağaçlar yeşil. Başka hiçbir yerde böyle yeşil bir ağaçlar yok. Ve bu ev diğer evlere baktığımızda daha hala sağlam olması beni ürpertiyor gerçekten.
Bunlar eskiden pekmez kaynatırlarmış.
Pekmez kaynatmak için kullanılırmış.
Gel.
İsterseniz evin içine fazla girmeyelim.
Define bulan ağanın birinin evi burasıymış.
Evet, dikkat edin. Çünkü yukarıdan herhangi bir parça düşmesiyle birlikte zarar görebiliriz. Şöyle size öz çekim yapmaya çalışalım.
Eski şömineler.
Şuradaki ufak delikleri falan gösterin. Şu anda baktığımızda ise bu konumda şu ağaçları falan gösterin isterseniz. Şöyle şuradaki ağaçları da çekin.
Bu taraf gel. Burası göçecek.
Şu ana kadar baktığımızda ise evler arasında en sağlam kalan ev bu. Çünkü girilebiliyor içine. Daha hala da çatı yapısı sağlam gibi duruyor. Fazla isterseniz içeriye girmeyelim. Çünkü gördüğünüz gibi boynuzlar falan asılmış bir durumda. Kameraman isterseniz fazla buralara girmeyelim.
Şu anda gördüğünüz gibi çarşaflar falan asılı. Şurayı da alın isterseniz. Üçgen şeklinde odunlar asılı havada. Bir de şu boynuzu tekrardan gösterebilir miyiz? Şu şekilde bir boynuzu tekrardan bir görün. Ev bir tık bizi korkutuyor. Ya korkutmak için asıldı bunlar ya da fazla bir şekilde girmeyelim. Evi ne olur ne olmaz. Dediğimiz gibi aslında evin altından girdik, diğer tarafından çıktık. Ya dediğimiz gibi ya buradaki halk bu videoların çekilmesini istemiyor. Çünkü dediler ki kahvede oturduğumuzda konuştuğumuzda burası tamamen artık ünlü oldu. Herkes de burayı soruyormuş. Kıbledere Köyü olarak soruyorlarmış ama gerçek ismi Kıbledere Köyü değil buranın. Sonradan değişmiş. Karabağ olarak değil mi?
Bunu biraz sonra video sonunda açıklayacağız.
Videonun sonunda her türlü yola girişini çıkışını açıklayacağız. Video son dakikasına kadar izleyin. Herhangi bir noktasında da koyabiliriz köyün tam ismiyle. Bakalım duruma göre. Şu anda ise sizin için öz çekim yapmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince. İsterseniz şu kapıdan geçelim. Şöyle ufaktan bir çekim alın. Şöyle yapalım. Şöyle ayarımızı da yapalım. Tamamdır. Evler dediğimiz gibi tamamen yıkılmaya yakın artık, yani terk edilmiş bir yer burası. Bence burayı kentsel bir dönüşüm olduğundan dolayı terk ettiler diye tahmin ediyorum.
Kentsel değil ya, burada herkes kaçmış.
Ama dediğimiz gibi bizim bilgilerimizle köy halkının bilgisi farklı. Gördüğünüz gibi bütün evleri hemen hemen girdik diyebiliriz. Girmediğimiz ev kalmadı sanırsam. Elimizden geldiğince uzun bir video çekmeye çalışacağız. Uzun bir video çekmeye çalışacağız. Ne yalan söyleyeyim, ben bile şu anda tedirginim. Gerçekten videoları izlerken video başında gördüğünüz şeyle buraya gelince burası şu anda gördüğünüz üzere eski bu evde yaşayanların tuvalet çukuru. Gördüğünüz gibi olayların da döndüğü bir nokta burası. Aslında burada çok farklı söylentiler dönmekte. Bu söylentilerden dolayı ise köy terk edilmiş bir durumda. Sizin için elimizden geldiğince dediğimiz gibi çekimlerimizi yapıyoruz. Bunun için 50.000 like sizden istiyoruz. 50.000 like geldiği anda burada gelip burada canlı yayın yapıyoruz. Her yerde bu videoyu paylaşın. Bize destek olabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde sağda solda çıkan reklamlara tıklayarak da kanalımıza ücretsiz bir şekilde desteklerinizi sunabilirsiniz. Şu evdeki türbe mi?
Türbe.
Aklım çıktı.
Burada sanırsam Eyüp Sultan Türbesi olarak da gözüken yer. Bu ses neydi?
Bir ses geldi ama ben de fark ettim.
Şöyle ufaktan bir öz çekim alın.
Evet, burası banyo.
Dediğimiz gibi şu anda ise çekimlerimizi yapıyoruz. Burada kimi YouTuber'ların çok fazla abarttığı noktalar da oluyor. Kimilerin ise abartmadığı, gündüz gözüyle geldiği noktalar da oluyor. Ama bence... Evet beyler, şu anda videoyu çekerken bir şey çok böyle dikkatimizi çekti. Şu anda gördüğünüz zeytin ağaçlarının, buradaki zeytin ağaçlarının hiçbirinde zeytin yok nedense. Onu her yere çekin şöyle. Alabildiğiniz kadar alın şöyle bir kameramanımız göstersin size. Ama gel gelelim buradaki hiçbir tane zeytin ağacında zeytin yok. Onda geçtiğimizde ise köyün girişlerinde en başta köye girerken köyün ismini de vereceğiz videonun sonlarında. Ama orada zeytinleri gördük ama burada zeytin ağaçlarını görmedik. Bu sizce nedendir? Bunu bir yorumlara bana bir yazarsanız sevinirim. Açıklanmıyor. Yani buradaki yerin bütün alanda her şey var ama gel gelelim bir türlü meyve vermiyor. Örneğin zeytinlerden tavsiye gördüğünüz gibi zeytin ağaçlarında yok. Bence bu olay sizce nedendir? Köyün girişindeki zeytin ağaçlarında zeytin olduğunu da göstereceğim size. Görün ki inanın bize. Bunu sizden bir yorumlarda beklemekteyim. Dediğimiz gibi 50.000 like gelirse bu videoya gece burada bir gün boyunca geçirmeye çalışacağız. Bilginiz olsun. 50.000 like geldiğinde canlı yayınımızı açıyoruz. Sizinle birlikte burada bir gece geçiriyoruz. 24 saat boyunca. Bakalım neler yaşayacağız. Videoyu her yerde paylaşın. Herkes de gerçekleri öğrensin diyebilirim size. Şu anda görüyorsunuz zaten evi. Tüm evleri, ya her bir kat çıktıkta bütün her yeri gezmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince sizler için. Görüyorsunuz İncir ağaçları var ama gel gelelim yine incir yok.
İncir ağaçları.
Böyle çok böyle nadir şu ağaçları da alın. Gördüğünüz gibi incir ağaçlarında yine incir yok. Ürperten nokta da bu. Şu ağacı çekin örneğin. İncirler şu anda yeni yeni oluşmakta. Zeytinler de aynı şekilde. Görüyorsunuz zaten. Uzun bir süredir girilmeyen bir yer. Yani dikkat edin, yılan falan çıkabilir. Çünkü çok riskli bir nokta. Herhangi bir şey çıkabilir.
Tamam.
Gelin isterseniz devam edelim. Alın isterseniz kamerayı.
Aşağıdan ıslık sesi geldi ama ben anlamadım ne olduğunu.
Islık sesi değil de bir değişik bir köpek sesi gibi bir şey oluyor. Tam olarak şuradaki ağacın içini de çekin isterseniz. Ağacın içleri oyulmuş bir şekilde. Bak daha hala ıslık sesleri gelmekte. Islık sesi mi desem, köpek sesi mi tam olarak belirleyemedim ama
Şu Faruk Bey'e atılan kuyu. Faruk Hoca'ya atılan kuyumuz.
Dizide gösterilen nokta fazla çekmeye çalışmak kameramıza sıkıntı gelmesin. Gördüğünüz gibi kuyuda gelmesin.
Yaklaşık
Gördüğünüz gibi kuyuda
yaklaşık 30-35 metre derinlik var.
uzun bir derinliği var. Dabbe 4 filminde dediğimiz gibi atılan kuyu buydu. Faruk Hoca yaptıkları kuyu. Esinlenilen nokta burası tamamıyla birlikte, bilginiz olsun. Buraya bir nevi kentsel dönüşümden dolayı mı desek, farklı bir şeylerden dolayı mı?
Kentsel dönüşüm değil ya. Burası bir gece terk edilen bir yer burası. Bir gecede. Burada Caner diye bir çocuk. Buraya bir gazeteci geliyor. Gazeteci Caner diyen bir çocuğa video kamerasını bırakıyor. Caner buradaki olan olayları çekmesini söylüyor.
Evet.
Ve Caner burada bu olan olayları çekmek üzere o kamerayla birlikte beraber gece olan olayları çocuk kanıt olaraktan çekiyor. Ve çektiği anda bu buradaki görünen üç harfler bu çocuğu iletiliyor yani. Bunu bulaşıyorlar. Bunu bulaştıkları için çocuk bir gecede av tüfeğiyle annesini, babasını, kardeşlerini bir gecede öldürdü, vurduğu iddiası var burada. Onun için
İçeride ufak bir sesler var. Fazla girmeyelim isterseniz.
burada bir gece terk edilen köy burası.
Şöyle siz görün. Biz de ufaktan gitmeye yeltenelim. Gittiğimiz yolları, girdiğimiz yolları göstereceğiz. Çok fazla farklı farklı söylentiler var. Hangisinin gerçek, hangisinin yalan olduğunu hiçbir şekilde bilgimiz yok.
Hayırdır Bismillahirrahmanirrahim ya dostlar.
Koş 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 koş.
Hayırdır Bismillahirrahmanirrahim ya dostlar.
Ama dediğimiz gibi elimizden geleni yapmaya çalışacağız sizler için.
Onu ya.
Devam, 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 kamera tamam, devam, devam, devam. Devam et. Yürü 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 yürü.
Tamam bir saniye korkma kadar ya bakalım. Neyse kaldı.
Fazla uğraşmaya gerek yok. Uzun saatlerdir beri buradayız. Fazla uğraşmaya gerek yok.
Bu evde mi? Şu evde mi geldi?
Şu evden ufak bir ses geldi. Fazla burada uğraşmanın bir lüzumu yok. Çünkü dediğimiz gibi fazla sizler için de bir şeyler yapmaya çalışacağız.
Allah! Taş gelmeye başladı. Bizi taşlamaya başladılar.
Terk et, terk et köyü.
Aracın yanına kadar koşalım hadi.
Terk et, terk et, terk et. Köyü terk et.
Bu ne lan? Ben böyle insanlar benim Nuran ya.
Köyü terk et. Süre terk edelim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kim bitmiştir? Yolun devamını gösterdim. Sonradan ise bugünlük bu kadar. İnşallah umarım bu videoyu yayınlayabiliriz. Devam et, devam et, devam et.
Bu neydi ya?
Köyü bir son kez al geriden.
Bir korkacağım, bir daha alacağım, burada almayacağım. Korktum.
Şu anda köyü tamamen terk etmiş bulunmaktayız. Geldiğimiz yoldan geri gidiyoruz. Ufak tefek olaylar dönmekte.
Tövbe yarabbim ya. Bayıltmışım şimdi ya. Ne böyle ya? Bismillahirrahmanirrahim. Öldüm be.
Yeterince olaylar dönmeye başladı. Fazla bir şekilde abartmanın bir lüzumu yok bu işleri. Çünkü
Allah'ım bismillah.
burası iyi bir yer değil. Her şey iyi, hoş, güzeldi. Geldik, çektik videomuzu. Artık terk ediyoruz. Olaylar bir tık karışmış durumda. Yeterince bence videomuzu çektik diyorum. Her yeri tanıttık elimizden geldiğince. Bir daha da gelmemek üzere. Şimdi derse desin iyi bir yer değil. Gelenlere de söylüyorum. Gelmekte olanlara da söylüyorum. Gelmemenizi tavsiye ediyorum. Direkt arabamıza gidiyoruz.
Öldüm be. Öldüm be.
Yollarımızı çekiyoruz. Çektikten sonra ise şöyle kamerayı bana verir misin?
Ben şurada vereceğim. Şu an elim takılıyor.
Tamamdır.
Elim takılıyor böyle.
Çektiğimiz video bence yeterince oldu. Gerek yok artık girmeye de. Şuradaki yazıları da göstereyim isterseniz. Değişik bir şekilde yazılar var. Oklar da köye işaret ediyor. Şuradaki Şu anda tekrardan kayıt açtık. Şu anda gördüğünüz gibi köyü şöyle uzaktan bir göstermeye çalışayım sizin için. Köy tamamen şurası. Yakınlaştırabildiğim kadar yakınlaştıracağım sizin için. Köy tamamen şurada kalıyor beyler. Girdiğimiz yollar ise çok bozuk. Dediğim olayı şimdi burada görmek gerekirse buradaki zeytinlerde zeytin var. Aşağıdaki zeytinlerin hiçbirinde zeytin yok. Asıl başladığım olay da bu. Beni ürperten nokta da bu.
En son taşlar.
En sonunda ufak tefek sesler aldık. Sanırım taş sesleri geldi sonradan. Videoda zaten çıkmıştır. Sesler arda arda gelmeye başladı. Bizim duymadığımız sesleri duyduysanız da yorumlar kısmına yazarsanız seviniriz. Biz iki kişi geldik. Hiç öyle ekip falan değildik. Zaten videonun başında da söyledik her türlü. Gölgelerimizi de görmüşsünüzdür. Videoyu dikkatli izleyen kardeşlerimiz vardır. Bunu da size tanıtabilirim. Dediğim gibi gelmenizi fazla tavsiye etmiyorum ama karar yine size kalmış. Biz gündüz geldik. Akşam gece çekim yapmaya gelmiştik burayı. Sadece şu ilerideki denizi alabilirdik gece çekiminde. Çünkü niye? Korktuk. İnsan ister istemez. Sonuçta bu olayların bir tık gerçek olduğuna ben inanıyorum şahsen. Sizler ne dersiniz bilmiyorum. Ama ben bu olayların gerçek olduğunun taraftarıyım. Şöyle denizimizi de gösterelim. Girmek yasaktır ve tehlikelidir yazıyor levhalarımızda. Denizi şöyle göstereyim. Yanlış, burasını girmek yasaktır. Kesinlikle tehlikelidir diyorlar. Dediğimiz gibi farklı mevzular da olabilir. Şöyle göstereyim size. Şöyle göstermeye çalışayım. Yetkisiz personel giremez diyor. Gördüğünüz gibi bu nokta bizi ürperten asıl nokta burası. Evleri de şöyle tekrardan gösteriyorum size. Kıbledere köyündeyiz. Evlerin hepsini girdik. Teker teker bütün evleri gezdik. Sonradansa sanırım ufak bir rahatsızlık verdiğimizin farkına vardık. Sesleri zaten duymuşsunuzdur. Evlerin içine giremedik kimisine. Çünkü niye? Asıl söylemek gerekirse korktuk. Tamamen açık ve net konuşuyorum. Videolarda sadece size evlerin içini çektik. Gördüğünüz farklı bir noktalarda bir şey varsa kesinlikle yorumlar kısmında bunu belli etmenizi istiyorum. Video 50.000 like gelirse bu gördüğünüz korkunç yerlerde, kısaca herkesin korkulu rüyası olan bir yerde 24 saat boyunca canlı yayın yapıp canlı yayında ise burayı göstermeye çalışacağız. Bakarız, örnek olarak şu şekilde burada yemeğimizi içmemizi yaparken evlerin olduğu yerlerde elimizden geldiğince girmeye çalışacağız. Dediğimiz gibi paranormal olayların döndüğü asıl nokta burası. Tüm YouTuber'ların konuk olduğu yer tamamıyla burası beyler. Kıbledere köyü. Asıl olayların gerçekleştiği nokta burası. Şu gördüğünüz evlerde gerçekleşiyor asıl olaylar. Ondan sonra ise Dabbe 4 filminde, Dabbe 3, kısaca Dabbe serilerinin hepsinde özenti olarak alınan nokta burası. Ama gel gelelim peki abi bu film niye burada çekilmedi diye sormuş olabilirsiniz. Akıllarınızda kalan bir soru olabilir bu. Filmin burada çekilmeme amacı şu.
Olayların gerçek olduğuna inanıyorlar. Ve biz de gerçekten bunu artık inanmaya başladık. Söyleyebiliriz artık. Ya kimileri için sahte de olabilir, gerçek de olabilir. Olaylar çok fazla karışık bir şekilde işlenmekte. Şuradaki noktaların ne olduğunu hiçbir şekilde fikrim yok. Şöyle göstermeye çalışayım elimle. Buradakilerin ne olduğunu hiçbir şekilde fikrim yok ama dediğimiz gibi şöyle bir nokta. Terk edilmiş, hiçbir kimse yok. Burada dün akşam geldik. Dün akşam saatlerinde yaptık çekimimizi. Yine hiçbir kimse yoktu. Şöyle göstereyim size. Şimdi de hiçbir kimse yok. Tamamen terk edilmiş bir nokta. Hiç kimse girmiyor. Dediğim gibi aşağıdaki ceviz ağacının ağaçlarında hiçbir şekilde zeytin yok. Ama şu yukarıdaki gördüğünüz zeytin ağaçlarında zeytinlerimiz var. İşte bu da bize ürperten noktalardan bir tanesi oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim açmayı unutmayın. Videoyu her yerde paylaşın. Herkes buranın gerçek olup olmadığını yorumlar kısmında belli etsin. Herkesin yorumlarını ve düşüncelerini bekliyorum. Eğer ki sen buraya giremedin ama ben girerim diyen kardeşlerimiz varsa adresi belli ettim. Paylaşıyorum. En sonunda giderken de çekeceğim adresini nasıl girip nasıl çıkacağını her türlü gösteriyorum. Gelsinler burada videosunu çeksinler, beni de etiketlesinler. Ben de videolarını izleyeyim. Bakalım ne kadar dayanabilecekler. Hepsini görmüş oluruz. Eğer ki yok ben seninle gelirim diyenler de olursa adres yine açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Gelmek isteyen buyursun gelsin. Ben bu kadar konuşuyorum ve videoyu kapatıyorum. Dediğim gibi videoyu her yerde paylaşın. Herkes bu olayın gerçek aslını herkes öğrenmesini istiyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.